Meher kızım, bir mahsuru yoksa bir şey söyleyebilir miyim? Benim bir fikrim var. Bence bu hem Sarap hem Nirca'ya iyi gelecek.
Ne acaba?
Mahkemeye çıkıp Gil ailesinin itibarını bozmak istemiyorum. Şimdi bir numaralı soruna odaklanalım. Nirca Pram'ın burada iyi yetiştirilemeyeceğinden endişeleniyor. Ve buradaki herkesin Simran'ımızı unuttuğunu düşünüyor. Ve genel olarak yani sadece bir seçeneğimiz var. Ona bu iddiaların doğru olmadığını kanıtlamamız gerekiyor. Yani ona kanıt vermemiz gerek. Peki o kanıtı nasıl vereceğiz ve ne olacak? İşte bunu çok iyi biliyorum. Bir dakika bekleyin.
Bu ne böyle?
Lütfen sakin ol.
İşte kanıt burada. Çocuklar için motor becerileri.
Motor becerileri mi?
Evet. Bu çocuklar için bir çeşit test. Çocuğun beyninin bedeniyle ne kadar uyumlu olduğunu görmek için yapılıyor. Bununla çocuğun zihinsel ve bedensel gücünü test ediyorlar. Bunu ben de yeni öğrendim. Sadece Amritsar'da yapılıyor. Mutlu Çocuklar Organizasyonu pazar günleri çocukları test ediyor.
Anlamadım baba.
Ben anladım. Bay Avtar, Pram'ın bu testi geçmesini istiyor.
Evet, öyle. Eğer Pram bu testi geçerse Nirca da o zaman teselli olmuş olur. Pram'ın sağlıklı ve iyi olduğunu görür.
Bu 6 aşamalı bir test.
Doğru.
İlk test beslenme ve gelişim. Bu testte çocuğun vücudundaki protein, vitamin, karbonhidrat, kalsiyum gibi değerlere bakıyorlar.
Ve ikinci testse temel bilgi testi. Mesela çocuk adresini biliyor mu? Anne babasının telefon numaralarını biliyor mu?
Üçüncü test hikaye anlatımı.
Tam cümlelerle birlikte.
Pram'ımızın bu testi geçeceğinden adım gibi eminim ve bunu kanıtlayacağım.
Hayır Meher. Pram'ın kimseye bir şey kanıtlaması gerekmiyor.
Ama Sarap...
Üzgünüm baba. Ama Pram bu teste girmeyecek.
Sarap dinle.
Sarapçı.
Sarap...
Albay, eğer konuşmanız bittiyse gidelim. Harlin, Sarab'a söyle, avukatıyla iletişime geçsin. Yarın mahkemede görüşeceğiz.
Sarabjit'i anlamaya çalış lütfen.
Bak Meher. Hayır dediysem hayır.
Ama bu sadece...
Bitti.
Ama...
Neden anlamıyorsun? Hayır dediysem hayır.
Baba, Meher anne, bu kitapta ne var?
Sarabjit, bu sadece bir test. Ne var bu?
Meher, Pram teste girmeyecek ve bu son kararım.
Neden bu kadar inatçısın?
Ben nasılsam öyleyim. Ve ayrıca kimseye bir şey kanıtlamamıza gerek yok.
Var Sarabjit. Çünkü bu test sadece Pram için değil, aynı zamanda bizim için de önemli. Eğer Bayan Nirca Pram'ı yeterince iyi yetiştirmediğimizi düşünüyorsa onu haksız çıkarmalıyız.
İlişkiler anlaşılmak içindir. Kanıtlanmak için değil Nirca. Bence böyle bir şeyi düşünmemiz çok yanlış.
Gerçekten mi? O zaman ne düşünelim? Şu motor becerisi testi oyununu mu?
Evet.
Hiç de değil. Simran bizi sonsuza kadar terk etti. Şimdi onun tek hatırasını almak için saçma bir oyuna güvenemem ben.
Hayatın kendi bir oyun zaten. Her gün, her an ya kaybeder ya da kazanırız. Bazen haklı olan taraf biz olsak da bunu kanıtlamamız gerekebilir. Bu test de öyle. Kendimizi kanıtlamak için bir şans. Sadece iki seçeneğimiz var. Ya bu meydan okumayı kabul ederiz ya da daha denemeden kaybederiz. Bak Sarabjit, bunu vekalet için değil, Pram'ın yeteneklerini görmek için de yapabiliriz.
Pram'ın bizimle birlikte Londra'ya geleceğini söylüyorsun. Ama Pram'ın ne istediğini hiç düşündün mü? Acaba evinden, babasından ve annesinden ayrılıp bizimle gelmek istiyor mu? Hayır. Çünkü o çocuğun ne istediği, onun hisleri senin için hiç önemli değil. Değil mi? Nirca tatlım, o Meher denilen kız çok iyi bir insan. Aynı babası gibi cesur, gerçekçi ve dürüst. Ve bütün sorularının cevaplarını bu motor beceri testinde bulabilirsin. Eğer sonuç kötü çıkarsa Ne istersen yapabilirsin.
Evet, çok haklısın albay. Ne istersem onu yapacağım.
Meher anne, bu ne oyunu? Param bu oyunu oynamak istiyor.
Sarabjit'i ikna ettim. Şimdi Bittu'nun sorununu çözmeliyim.
Bu da kimmiş böyle? Alo, ben Pencap Partisi Halkla İlişkiler Müdürü Kulvant Kaur Dilon.
Kulvant Kaur Dilon, bir mektubunuz var.
Evet. Harika, harika. Mektup gelmiş. Mektup gelmiş. Aman bana mektup gelmiş. Yolunu gözlediğim mektup gelmiş. Bana gelmiş.
Kapa çeneni. Bir mektubum var. Dışarı çık ve posta kutusuna bak.
Amrita!
Şşt! Bağırmana gerek yok. Git kendin bak.
Pardon, kimsiniz?
Dakya.
Dakya? Eğer bu bir şakaysa seni mahvederim. Bekle.
Evet, fotoğrafları gördün mü? Şimdi beni iyice dinle. Eğer yarına kadar 55 milyon rupi getirmezsen bu fotoğrafları sevgili damadın Sarabjit Singh Gill de görecek.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Tehdit etmiyorum. Tavsiye veriyorum. Çünkü eğer Sarabjit Singh Gill bu fotoğrafları görürse kızını bir saniyede o evden kovar ve onu boşar. O zaman sen de ne seçimlere girebilirsin ne de bakan olabilirsin. Beni anladın mı?
Evet, fotoğrafları gördün mü? Şimdi beni iyi dinle. Eğer yarına kadar 55 milyon rupi getirmezsen sevgili damadın Sarabjit Singh Gill de o fotoğrafları görecek.
Beni mi çağırdın anne? Ne oldu? Bir sorun mu var?
Oğlum, hemen 55 milyon rupiye ihtiyacım var. Nakit. Çok acil.
Tamam. Akşama kadar ayarlarım.
Neden hemen kabul ettin? Neden anne durup dururken niçin bu kadar para istiyorsun demedin? Söyle bakayım bana.
Harikasın anne. Şimdiye kadar seni hiç sorguladım mı? Eğer benim annem istediyse o zaman benim için bu bir emirdir.
Neden kardeşlerin de sana benzemediler?
Benziyorlar anne. Meher, Bittu, Rana. Hepsi seni çok seviyorlar. Sana saygı duyuyorlar. Ama bazen hata yapabiliyorlar tabii. Çünkü annelerinin mücadelesini görmediler ve ben bunu gördüm ve iyi biliyorum. Bizim için yaptıklarını hiçbir zaman ödeyemeyiz.
Tanrı seni korusun oğlum. Tanrı seni korusun.
Sen hiç merak etme, tamam mı? 55 milyon rupi akşama elinde olmuş olacak.
Tamam.
Tamam mı? Hemen dönerim.
Vay vay vay.
Evet çocuklar, 2 gün sonra, yani tam olarak 2 gün sonra Pram Singh Gill motor beceri testine girecek. Eğer Pram testi geçerse babası Sarabjit Singh Gill'le kalacak. Ve eğer Pram testi geçemezse iki tarafında rızasıyla velayeti anneannesi Bayan Nirca Kohli'ye verilecek. Nirca tatlım, Sarap oğlum.
Başarılar çocuklar. Şimdi gidin ve teste hazırlanmaya başlayın. Pram'ı çalıştırın.
Baba, Meher anne, hadi o gün oynadığımız oyunu oynayalım. Kızlar erkeklere karşı.
Hayır canım. Bugün resim yapacağız.
Ne? Resim mi?
Çünkü ilk test çizim. Bay tuvaletten çıkamıyor.
Biliyorum Meher. Şu işe bak.
Sarabjit, benim önemli bir işim var. Gelene kadar Pram'a resim yapmayı öğretir misin lütfen?
Şu uğursuz Manav öldükten sonra bile peşimi bırakmadı. Onun yüzünden 55 milyon rupi kaybedeceğim. Eğer ruhunu bulursam seni yeniden öldüreceğim. Yeniden seni bitireceğim.
Babaanne, babaanne, sabah sabah bu kadar kime kızıyorsun öyle? Eğer bir sorunun varsa bana söyleyebilirsin.
Aa canım, sen misin? Benim Yuvim, benim cesur torunum, yakışıklı oğlum. Söylesene oğlum, sabah sabah burada ne yapıyorsun?
Baksana, posta kutusunda bu mektubu buldum. Açmak için makas arıyordum ben de.
Ha, mesaj geldi. Ver bakayım bana.
Hayır babaanne.
Ver, ver dedim. Bu babaannenin mektubu.
Anneciğim, sen iyi misin? Bir sorun var mı?
Yok, hiçbir şey yok. Bütün raporlar tertemiz. Çekilin önümden.
Meher haklıymış. Annem gerçekten de gergin görünüyor. Bayan Kulwant Kaur Dilon. Bugün birlikte çok eğleneceğiz, evet.
Sakın saçma bir şey yapmaya kalkışma. Saçma bir şey yapmaymış. Ve saat tam 12'de parayla birlikte 1 numaralı caddedeki otobüs durağında ol. Adamım oraya gelecek ve sana ne yaşını soracak. Ona yaşını söyleyeceksin. 55. 55. Şifre bu. Baksana. Kulvant Kaur. Bu şantajcı sana şimdiye kadar bir sürü mesaj verdi. Ama anlamadığım bir şey var. Bu mektupları posta kutumuza acaba kim koyuyor? Ve beni tehdit eden kişi nasıl bu kadar yakın olabiliyor? Bettu, buraya gel.
Efendim anne.
İyi misin oğlum?
Evet.
Kendini iyi hissediyor musun?
Evet anne. Neden sordun?
Baksana, Cito'nun annesinden 50 milyon rupi istediğimden beri çok sessizleştin. Bağırmalar, çağırmalar, tehditler. <laughs> Annene hiçbir şey yok mu?
Anne, aslında ne demek istediğini anladım ben. Çok doğru söylüyorsun. Eğer Cito'nun ailesi spor salonu açmama yardım etmeyecekse o zaman ben de Cito ile evlenmeyeceğim.
Vay canına. Harika, harika. Aferin oğlum, aferin. Hadi git biraz spor yap. Hı.
Pram. Pram dur.
Oyun oynamak istiyorum. Pram resim yapmak istemiyor.
Buraya gel. Dinle Pram. Pram, teste sadece 2 gün kaldı. Biraz çalış, tamam mı?
Pram'ı rahat bırak. Pram oyun oynamak istiyor. Meher anne.
Pram, Meher annen dışarıda. Şu Meher de çok tuhaf. Test işini o çıkardı. Şimdi evde değil. Gel. Pramcığım, lütfen biraz çalış, lütfen.
Pram'ı rahat bırak. Oyun oynamak istiyorum.
Hayır Pram, ders çalışacaksın, tamam mı?
Pram oyun oynamak istiyor.
Pramcığım, oyun mu oynamak istiyorsun? Anneannen seninle oynayacak. Fotoğraflar da gösterecek. Gel, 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 gel. Oh canım benim. Hadi oynayalım gel. Şimdi canım Pram'ım videoyu izleyecek ve anneannesi de ona ayak masajı yapacak. Hadi bakalım.
Pram?
Vay canına anneanne, ne kadar güzel bir yer.
Evet oğlum, burası Londra. Anneannen ve büyük baban orada yaşıyorlar. Sen de Londra'da yaşamak ister misin?
Evet anneanne, Param da Londra'da kalmak istiyor. Vay canına.
Pramcığım hadi gel birlikte fırça ve boya alalım, tamam mı?
Anneanne bu ne?
O Londra Köprüsü.
Pram, o zaman yalnız gidiyorum. Ha?
Tamam.
Üzgünüm dostum.
Sarabjit, koca Amritsar'da burayı mı buldun? Baksana, senin gözün yok mu? Yoksa kör müsün ha? Hipnotize edici mavi gözler görmüyor mu?
Bak dostum, sen de yürürken önüne baksaydın o zaman. Bu arada kimsin sen?
Hey, benim adım Happy Singh, Happy Singh. Bana bulaşmasan iyi edersin, anladın mı? Şunu düşürdün. Ne oldu dostum? Pek mutlu görünmüyorsun.
Ne diyeyim ki Happy Singh? Oğluma yarışma için resim yapmayı öğretmeye çalışıyorum. Ama ilgilenmiyor.
Bak çocuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.